İstanbul'da iki ayrı ilçede üç farklı iş yerine hırsız girdi. Hepsinde çok belirgin olan ortak bir nokta vardı. Bir çeteydi dükkanları soyan. Son derece pişkin ve arsız bir çete.
Her yere giriyorlar, aynı kişiler.
Şuradan tırmanıyor, şu demirlerden tırmanıyor.
Herkesin gözü önünde gündüz vakti hırsızlık yaptılar. Ne çalan alarmları umursadılar ne de çevreden gelen tepkileri. Çetenin İstanbul'da iki ayrı ilçede üç ayrı iş yerine girdiği anları kameralar kaydetti.
Aynı şekilde geliyorlar gündüz vakti insanların olduğu halde hiç kimseden korkmadan
Burası Bayrampaşa'da bir oto yedek parça dükkanı. Sabah olmak üzere ve iş yeri sahibi de üst katta uykudaydı.
Gündüz vaktiydi, umursamadılar. Alarmları umursamadılar. Sabah vakti namazda cemaati umursamadılar. Son derece rahatlardı. Aracı işte tam da buraya getirdiler ve bu dükkanı harıl harıl soymaya başladılar. Yaklaşık 100 bin lira değerindeki oto yedek parçasını doldurmaya başladılar. Arkadan koşuyorsunuz.
Evet, maalesef yetişemiyorum.
Hırsızlardan biri kaldırım taşlarını işte bunları söküp kendisine müdahale etmeye çalışanlara hızlı şekilde atmaya çalıştı. Taşı söktü, onlara attı. Bir yandan bu hırsız o insanlara saldırırken diğer yandan da burada aracın içinde soygun, hırsızlık an be an devam ediyordu.
Aynı çetenin hedefinde yine Bayrampaşa'da bu kez bir şarküteri var.
Hırsızlar gözlerini karartmıştı bir kere, çevredeki bütün esnafı hedefe koymuşlardı. O hedeflerden bir tanesi de işte burası. Burası bir buzhane. Kapıyı kırarak içeri girdiler. Girdikten sonra dakikalar içinde 100 bin liralık salam, sucuk, sosis, peynir ne varsa alıp kayıplara karıştılar.
bu şekilde geliyorlar. Bu kapıyı açması imkansız. Yani bu kilitli bir kapı. Buradan ellerini kastırarak, bunu zorlayarak 3-5 defa böyle yaparak bu kapıyı kastırıp açıyorlar.
Burası ise Pendik. Hedefte bir oyun salonu var. Başrolde ise muhtemelen yine aynı çete. Önce güvenlik kameralarını kırdılar, sonra levyelerle kapıları açtılar. Çalan alarma rağmen onlarca bilgisayar monitörünü çalıp kayıplara karıştılar.